Alana hücum edecek iki tane oyuncu kullanıyor Emre Hoca.
Hadi köpek.
Ne yapıyorsun Pelin?
Fenerbahçe o zaman da söyledik.
Hayır.
Fenerbahçe'nin gidişatı
Kimi yıkıyorsun?
Bir deneyelim.
Erol Bulut ve bu kadroyu ne kadar efektif kullandığı
Bebeklerini mi? Ömer Kaan sen kimi yıkıyorsun?
İlk önce araba.
yani kendi geleceğini inşa ediyor.
Ben arabalarımı yıkıyorum.
Kötü bir şekilde kullandı. Kendi de zaten ilk gitmeden bıraktı.
Pelin de bebeğini yıkıyor. Pelin bebeğin ismi neydi?
Galatasaray'la ilgili de şunu söyledim. 7. hafta hatırlıyorsun yayında.
Yol bebek.
Haftalarda da dedim ki Erzurumspor ve Ankara
Öyle mi?
Evet.
maçı iki maçta alınan 6 puan bu oyun
Erkekler arabalarını yıkıyor, kızlar bebeklerini yıkıyor.
Evet.
Doğru mu?
ilk üç sıraya Galatasaray'ı sokmaz.
Evet. Evet, evet.
Güzel mi oyun?
Çünkü bu oynanan oyun doğru değil.
Evet. Ben bebeğimi yıkamaya başladım.
Çünkü eğer sen bu oyunu
Oo, ama kasası yine çok zorlu.
Pelin, suyla oynamak güzel mi? Aferin sana benim akıllı.
Köpük giriyor.
Köpük köpük mü?
bu oyuncularla bu ligi sürdüremezsin. Oynanan oyun da ortaya çıkmadı.
Ömer Kaan suyla oynamak güzel mi?
Ondan sonraki haftalarda hatta şunu da söyledim,
Hayır.
Efendim?
yani yeni bir oyun bulursa ya da devre arası doğru
Ben köpük çıkarıyorum.
Köpük çıkarıyorsun.
transferler yaparsa ancak o zaman olur.
Bebeğe bastıkça köpük mü çıkıyor?
Şimdi devre arası 5 tane oyuncu geldi. Bir de Kerem 6 tane transfer yaptı.
Evet, çiçek çıkarıyorum.
İkinci yarı Ampari sıkıştığın dönemlerde tabii Muslera'nın
Hı hı. Oo.